Hakan abi, yazın güveç yaptık. Peki kışın ne yapacağız?
Bizim servisimiz yazın da kışın da aynı.
Yazın da kışın da güveç.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Tarihi Nuri Has Pilavcısı Hakan Ustamızla beraberiz. Gelişim ve değişime inanan ustamız, babam bu işe tablada başladı. Ben dükkan açtım. Oğlum ise bu işin okulunda okuyor diyor. Bu arada bir tarafta haşlanan, bir tarafta kavrulan pilavların yanında güveç de gayet iyi gidiyor. Nasıl mı? Buyurun bakalım.
Bir kuru paket.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hakan abi nasılsın?
Sağ olun, hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Allah'a çok şükür iyiyim ama senin şu tarihi pilavdan yersem daha iyi olacak.
İyi, Allah iyilik versin. Hoş geldiniz. İnşallah, inşallah.
Abi bakalım mı neyimiz var neyimiz yok.
Tabii, tabii buyurun bakalım.
Abi bakıyoruz, şurada pırıl pırıl bir pirinç pilavı.
Pirinç pilavımız var, tavuklu bulgur pilavımız var.
Hı.
Ee, evet.
Bulgur pilavı. Burada bir kazanımız var.
O bu pilavımızın üstüne döktüğümüz bezelyeli bir sosumuz.
Oo, çok güzel. Onların hepsini tek tek alacağız.
Şurada da kuru fasulyemiz var burada da.
Kuru fasulyemiz.
Evet.
Kuru pilav olmazsa olmaz değil mi?
Aynen.
Bir de burada güveç gördüm.
Evet, bizim Adana usulü
Of. Mükemmel görünüyor.
patlıcan gibi.
Mükemmel görünüyor. Abi şuradan başlayalım. Asıl işimiz pilavcılık.
Evet.
Şimdi bu nasıl böyle pırıl pırıl görünüyor?
Ee,
Ne yapıyorsun? Yani biz genelde e, limon kullanırken sen ne yapıyorsun? Bu görünümü nasıl kazanıyorsun?
yok. Bu e, limon filan hiçbir şey kullanmıyoruz. Doğal et haşlayıp haşladığımız etin suyuyla haşlama usulü yapıyoruz pilavı. Kavurmuyoruz.
Hı hı. Bu arada senin e, şehriye, nohut.
Şehriye var içerisinde. Evet, nohut var içerisinde. Onları ayrı tutmuyoruz. Hepsini beraber yapıyoruz.
Yalnız şehriyen var ya, hiç belli belirsiz böyle sararmış.
Tam kıvamında haşlıyoruz. Şey, kavuruyoruz.
Artık bu da size has bir özellik.
Aynen. Şöyle bir servis şeklimizi göstereyim ben size.
Olay bu.
Evet. Al pilav. Al pilavı.
Et suyu kullanıyorum dediniz.
Evet, et suyu. Et haşlayıp.
Tavuk falan değil.
Yok. Ee, bulgurumuz tavuklu. Onda tavuk suyu kullanıyoruz.
Yalnız ben şunu bitiyorum biliyor musunuz?
Evet.
Ben pirinçten daha çok bulgur pilavını özellikle etli veya tavuklu olursa, hatta meyhane pilavı olursa çok daha da hoşuma gidiyor.
Tavuklu bulgur pilavı. Evet.
Ama ben bugün bunun için geldim.
Tamam.
Niye? Bu sizin yarım asırlık bir lezzetiniz.
Evet. Evet.
bin dokuz yüz altmış dokuz diyor.
Onun daha eskisine de dayanıyor.
Ha.
Ee, o dönemlerde biz, babam su böreği yapıyordu.
Hı hı.
Sonradan pilava başladık. Tarihi o şekilde attık.
Ha.
Peki yani baba da burada.
Babadan oğula devam ediyor.
Peki torun bu işi alacak mı?
Umarım devam edecek. Şu an burada zaten.
Bak bu işin ucundan tutmaya başladı.
Evet, evet.
Peki geldik şuraya. Sos dediniz. Normalde kuru koyarlar ama sen üzerine bezelye görebilir miyiz ustam?
Evet. Bezelye sos yapıyoruz, evet.
Şöyle.
Şöyle.
İçerisinde
İçinde bezelye, patates, et.
o da başlı başına bir yemek.
Tüm malzemesi içinde karışık.
Burada da patlıcan güvecimiz.
Evet.
Etli.
Et, e, patlıcan, domates, sarımsak hepsi içerisinde.
Annemin yaptığı koku şu anda burada. Annemin yemeğin kokusu burada.
Biz zaten anam babam usulü yapıyoruz.
Heh. Patlıcanımız Adana patlıcanı mı?
Adana patlıcanı tabii şu an tam mevsimi zaten.
Heh. Şimdi oldu.
Evet, tam mevsimi.
Şimdi oldu ustam. Peki orada kurumuzu görüyoruz.
Onu da göstereyim hemen.
Geldim ustam.
Gel.
Kurumuzda.
Kuru fasulyemizin içerisinde e, et, kuru ve salça var.
Yalnız senin e, fasulyeler bayağı iri.
E, Konya Ereğli.
Heh.
Konya Ereğli'den geliyor.
Konya Ereğli.
E, şey geçiyor. İsmi de lüks çalı olarak geçiyor.
Kendini bırakmış bu.
Evet.
Yani resmen beni ye diyor. Ekmeğe ban ban ye. Ekmeğin üzerine yapışır kalır bunlar.
Aynen.
Kaç saat kalıyor ustam bu fırında?
En az iki saat.
En az iki saat değil mi?
Evet.
Şöyle et lime lime olacak. Patlıcan kendini bırakacak.
Evet.
Bu işin lezzeti zaten burada.
En az iki saat fırında kalıyor. Sabah gönderiyoruz.
Sen verdin mi Apo gelsinler?
Pişiyor, geliyor.
He iki beş karşıya.
Peki biz bugün ne yiyelim?
Bugün ben size normal soslu pirinç pilavımızı vereyim.
Evet.
Soslu bulgur pilavımızı veya bulgurun üzerine de fasulye ekleyin biraz. Yanına bir de güveç vereyim.
Yani şuradan yemediğiniz şey kalmasın diyorsun.
Aynen, hepsinin tadına bakmış olursunuz.
Peki ustam hazırlayın bir bakalım.
Tamam, hemen.
İş Bankası İlker bir kurye. Pilavımızı aldık.
Bana radyoyu salmış.
Oradan sosumuz geldi. Elde bir.
Zöre'ye getirin Berkay.
Bulgur pilavımız ve fasulyemiz.
Selamünaleyküm. Üzerine fasulye döktüm. Şimdi bir de
Salçalı bir pilav.
güveç doldurayım.
Ve son olarak işte buram buram lezzet kokan bir
Güvecimiz.
güveç. Allah Allah.
Sarımsağı içinde, biberi içinde.
Bu da güvecimiz.
Masaya geçelim abi.
Hemen masaya geçelim. Siz buyurun oturun, ben hemen servisinizi açtırayım.
Hakan abi, şimdi geldik bu işin en güzel zamanına.
Evet, evet.
Şu lezzetlerin damağımızda buluşma vakti.
Evet.
Bir tarafta pirinç pilavımız, bir tarafta bulgur pilavımız, bir tarafta da güvecimiz.
Bulgur pilavı. Evet.
Fiyatlarımız ne kadar abi?
Abicim şimdi fiyatlarımız ne kadar? Fiyatlarımız, e, şimdiki fiyatlarımızı söyleyeyim. E, pilavımızın porsiyonu beş lira.
Hı hı.
Aynı şekilde bulgur da öyle beş lira.
Evet.
Güvecimizin porsiyonu on iki lira.
Bir saniye, biz buraya geldik yirmi iki liraya.
Evet.
Fazlasıyla doyduk gittik.
Aynen.
Hadi ikinci pilav fazla bile de on yedi liraya doyduk gittik. Doğru mu?
Aynen. Aynen. Şu an öyle.
Gayet güzel. Önce şunla
Güle güle baba.
başlayalım abi.
Pilavımızı biraz önce söylediğim gibi haşlama usulü yapıyoruz.
Hmm.
Şehriyesini kavuruyoruz. Önce suyunu veriyoruz. Sonra pirincimizi verip kaynatıp haşlama usulü yapıyoruz. Pirinci kavurmuyoruz yani.
O şöyle söyleyeyim ustam. Size ayrı bir tarz katmış.
Evet.
Tane tane.
Evet.
Üzerinde böyle yapışkanlık falan yok. Gayet güzel.
Evet. Bulgur pilavı da mesela e, onda da kavurma tekniğini uyguluyoruz.
Hı hı. Hmm.
Bulgurumuzu kavurup tavuk suyunu ekliyoruz.
Yani her ikisinde de farklı yöntemler kullanıyorsunuz.
Tabii, tabii. Ya zaten bulgur kavrulmadan güzel olmaz bulgur pilavı.
Eskiden Osmanlı saraya bir aşçı alınacaksa önce pilav yapıyorlarmış.
Evet.
Pilavını bir görelim.
Evet.
Tane tane düşebiliyor mu?
Evet.
Düşmüyorsa sen de aşçı olmaz, sen başka işte.
Sen güle güle diyorlarmış.
<laughs>
Evet.
Şimdi babadan öğrendik bu mesleği.
Aynen.
Evladımız da bu işi yürütecek diyorsun.
İnşallah. Şimdilik öyle bir planımız var. Gittiği yere kadar. Biz de buradayız daha.
Ama ölmez bir meslek.
Aynen. Ee, oğlan da işte bir okuluna gitsin, bir öğrensin bakayım. Bir gastronomiye, aşçılığa falan gitsin. Oradan bir mezuniyetini alsın.
Hmm.
Burada da işin pratiğini öğreniyor zaten şu an.
Şimdi bir saniye. Bunda ayrı bir lezzet var. Fakat bu daha da
Bu direkt tavuk suyuyla, içinde de tavuk olduğu için bunun kendine has bir lezzeti var.
Heh.
Onun et suyuyla yapıldığı için onun kendine has bir lezzeti.
Bunun yoğunluğu daha fazla.
Olabilir tabii yani. Çünkü şöyle söyleyeyim, niye o neyden kaynaklanıyor? E, miktar olarak bulguru pirinçten daha az yapıyoruz.
Hmm. Tamam, şimdi oldu.
Tavuğun suyu daha baskın geliyor o zaman.
Hı hı. Şimdi oldu. Ve son olarak şöyle kapağını açtığında buram buram kokan bir güveç.
Aynen, aynen. Şu an güvecimizin tam mevsimi zaten Adana patlıcanı.
Evet.
Salçasını kendimiz yapıyoruz.
Çiğnemedim dilimle şöyle bastırarak gitti.
Evet.
Ama gelelim ete. İçindeki et neydi?
Ee, dana koyun karışık et kullanıyoruz ama yoğunluk danada.
Hmm.
Yani çok e, yağlı eti tercih etmiyoruz. Koyun eti de biraz aşırı yağlı olduğu için. Dananın ama e, iyi parçalarını alıyoruz yani güzel parça.
O dengeyi artık o dengeyi sağlamak size kalmış.
Evet, evet, evet. Zaten dediğim gibi fırında en az iki saat pişiyor.
Bir daha ustam.
Yani çoğu insan bunu yerken onun dana eti olduğunu bile anlamıyor.
Kesinlikle anlaşılmıyor. Dahi sen söylemesen diyecektim koyunun neresi diye soracaktım ama bin dokuz yüz altmış dokuz diyor.
Evet, evet, evet.
Ne eder?
Afiyet olsun.
Ya az bir şey değil.
Ha, e, şöyle biz e, yıllar önce tablada bu işi yaparken bizde sadece pilav var.
Hı hı.
Pilav üstü bezelye, şu şekilde pilav üstü bezelye. Daha sonra iki bin yılında dükkana geçişten sonra çeşitlerimizi biraz çok yoğunlaştırmadan.
İlk göz ağrınız bu o zaman.
Tabii pilav.
Hadi bakalım.
Zaten e, Adana'nın çoğu bizi işte Nuri Has pilavcısı diye bilir.
Mükemmel ustam. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Bu arada biraz önce orada yoğunluk vardı. Tam olarak bunu alamadım. Bunu direkt haşlıyor musunuz yoksa bir gün sıcak suda ılık suda?
Bunu akşamdan akşamdan ıslıyoruz.
Hı hı.
Sabaha kadar duruyor o suyun içerisinde. Sabah geliyoruz. Direkt salçasını, etini kavurup haşlamaya başlıyoruz.
Çok güzel usta.
Ya ön haşlama yapmıyoruz.
Şu şunun iriliği. Bakar mısınız arkadaşlar? Bizim insanımız bunu istiyor.
Evet, Konya Ereğli lüks çalı fasulye diye geçiyor.
Gayet güzel. İyi günler dayım.
İyi günler, afiyet olsun.
Peki ustam, mekanımız hangi saatler arasında açık?
Biz sabah başlıyoruz yemekleri yapmaya. Saat on birde yemeklerimiz hazır oluyor.
Tamamdır.
Saat on birde servise başlıyoruz. Ortalama iki buçuk üç gibi servisimiz bitiyor. Temizliğimizi yapıyoruz, kapatıyoruz.
O.
Sadece öğlen servisi.
Yani üçten sonra yokuz.
Yok.
Oo, o zaman biz bugün şanslıyız.
Yok, bizim zaten bu bizim zaten şey, e, Google'da da sayfamız var, Instagram'da da sayfamız var. Orada da belirtiliyor on bir ile üç arası diye.
Oo, o zaman biz bugün şanslıyız.
Evet.
O saat dilimi arasında geldiğimiz için.
Tam, tam saat, evet.
Peki son olarak Hakan abi, insanlar burayı nasıl bulur? Burası nerede?
Burası Küçük Saat'ta, e, beş Ocak Meydanı'nın arkasında Büyük Gelir İdaresi Başkanlığı var.
Evet. Evet.
Onun tam arkasında Tarihi Nuri Has Pasajı'nın içinde.
Tamamdır. Açıklama bölümüne adresinizi, telefon numaranızı, konumunuzu hepsini bırakacağım.
Tamam.
Ustamızı dinlediniz, malzemeleri, daha doğrusu yemekleri gördünüz. Vallahi ellerinize, kollarınıza sağlık.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Her zaman bekleriz.
Çok teşekkür ederim ustam.
Velhasıl kelam arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.
Hoş geldin Kemal abi.
Haydi hoşçakalın.